Kadar hasat edeceğinizle ilişkili. Bu e, hep şey muamma, yılın gidişatına bağlı. Ekmek biçmek kadar zahmetli değil. Ünlü Alman düşünür bunu söylemiş. Yani öyle ben bu zeytinleri e, ekerim sonra nasıl olsa hasat ederim ben bunu dediğinizde işte orada duvara tosluyorsunuz. Geleneksel hasat yöntemlerimiz var. Sosyoekonomik koşullar önemli, çeşitli özellikler önemli, ağaç ölçüleri önemli. Bunlar bölgelere göre de farklılıklar gösteriyor. Mesela Ayvalık'ta hasat toplama jetonu, hasat zamanı bu jetonlar verilir. Buna göre de para yerine geçerdi. Hasat zamanı hasatta kullanılacak yöntemlerinize göre, ürünün niceliğine, niteliğine göre maliyetine ve gelecek yıllara da etki ediyor. Ve işçi sayısını azaltarak, maliyetinizi azaltarak, hasat süresini azaltarak en optimum dönemde hasadı toplayıp e, doğru bir rekabetle e, hasadı yapıp sonunda çevreyi korumanızı hedefliyoruz. Telefonu alalım. Bayramoğlu. Evet, en önemlisi kasadır. Kasanın sağlam olması lazım. Eyüp o dönemde yaklaşık yüz kilo. Bu yüzden de her sene kasa atarsanız bu işe para dayanmaz. Çuval daha ucuz olduğu için tercih edilir ama kalite kasayla başlar. Bu çuvallar da şimdi çuvallar da kendi içinde ayrılıyor. Kasada attık, olmadı. Çuval da attık, o da olmadı. Gene döndük naylon çuvala. Bunları yıkadım mı diyorum, ha derede bir kere su tuttum. Bunları derede bir kere su tutmayla falan bunların kimyasalını aldıramazsınız. O yüzden de hasadın şekli bizim için çok önemli. Tarakla mı yapacaksınız, sırıkla mı yapacaksınız, makineyle mi yapacaksınız? Ve yerden ne kadar zeytin toplayacaksınız? Sırıkla ne kadar çırpacaksınız? Elle ne kadar çırpacaksınız, sıyıracaksınız? Elle ne kadar toplayacaksınız ve mekanik olarak ne yapacaksınız? Bunların hepsini tek tek irdelemeniz gerekiyor. Ayrıca hasadın şeklinde kırılan dökülen sürgünler, yapraklar, bunlar sizin bahçede bir daha ve götürü, yani fabrikaya götürdüğünüz şeyler, bunlar aslında sizin arazinizin organik maddesi. Ayrıca hasat esnasında yaptığınız uygulamalardaki hatalar dal kanseri ve yara koşullarını da açıyor. Bu yüzden de bunlar da sizin için birer sıkıntı. Elle hasat en zor kısımdır. Elle hasat yaptığınızda işte elle böyle tek tek toplamaya kalktığınızda bayağı ciddi sorun yaşarsınız. Çünkü tek tek elle toplamanız sizin için sorun teşkil eder. Bu kırk elli kilo arasında zeytin toplamanız demektir. Ama bunu mesela çift gözenekli, işte yeşil ayrı siyah ayrı yapalım derseniz bir kanguru ile yapabilirsiniz. Ama bunun maliyeti var. Bu çok uzun süren bir iş ve zahmetli. He?
Ürün kalitesi de farklı.
Sırıkla veya makinede.
Tabii ki de fark oluyor. Makine her zaman daha iyi. Elle en iyi. Mesela Avustralya'da böyle yapmışlar. Kangurulara benzeterek tasarlanmış. Mekanik toplama tarağı. Bunlar elle taraklı sistemler şu şekilde e, bir sistem var ve on beş yirmi santim iş genişliği var. Yine elle toplamayı kolay hale getirmiş. Yerden toplama çok zahmetlidir. Dizler gidiyor bu arada. Bütün köylü kadınların hepsinin dizler sakat, beller sakat. E ne oluyor? Bunlar ondan sonra bir müddet sonra yükten güçten düşüyorlar. Ve çok ciddi yoğun emek ister. Ve bu emekle bu iş sürdürülemez hale geliyor. Burada fizyolojik olarak olgunlaşan ağaç dibine dökülen zeytinler elle toplanıyor genelde. Bunlar zaten yağ işleniyor. Yağ işlense bile sabunluk oluyor. Kesinlikle sofralık olmuyor. Kirpi diye bir alet var. otuz otuz beş santim genişliğinde bizim müdür şeyin orada var bir tane kirpi, gidip bakabilirsiniz. Ee, üç kilogram ağırlığında ve bu kirpi biraz e, şey çerçöpü de çok topluyor. Yani e, bir de bundan şey ayıklıyorsunuz. E, ürün ayıkladığınız kadar da başka şeyler de ayıklıyorsunuz. Geçen sene şurada birisi vardı. O, onun yaptığı iş. Yeriniz düz olacak falan. Evet. Yani tenteniz bolsa ağaç altına tente serebilirsiniz ama burada tenteyi çalıyorlar. Yani ağacı çalacaklarından şüphe ettiğim için de ben genelde yapmıyorum. Buna yine tenteler. Doğrudan ağaç üzerinde toplama yöntemi. Bu yöntem yanlış. Doğrudan ağaç üzerinde bu yöntem yanlış. Bir defa kısa kolluyla zeytin toplanmaz. Yaktığı her bir güneş sahnesi sizi cilt kanseri yapabilir. İki, bu eldivenlerle zeytin toplanmaz.
Bunlar kaynak eldiveni değil mi? Değil hocam.
Evet, bu şeyle zeytin toplanmaz.
Eldivenlerden
Merdivenle. O yüzden bunların üçü yanlış. Doğrudan ağaç üzerinden toplamada sıyrılarak topladığınızda biraz problemler yaşıyorsunuz. Sıyırdığınızda bu sefer de e, gelecek senenin sürgünlerini de koparıyorsunuz. Ama iyi kalitede yağ alıyorsunuz. Sırıkla silkerek topladım. Sizce burada adamlar ne yapmaya çalışıyorlar?
En üstteki dalı
Evet. Ağacı dövüyorlar. Saldırıyorlar. Ben sizi böyle dövsem benden ne kadar küsersiniz? Ulan sizi dövmüyorum. Elimin üstünde tutuyorum. Goncayla yağ götürmüyorsunuz. Yani. Mikropsunuz yani. Size var ya. Islah olsun. Bir de sizi alsam böyle Gonca Hoca'ya yağ götürmediniz diye böyle dövsem benden kaç sene konuşmazsınız. Allah'tan zeytin ağacı yüce gönüllü bir ağaç. Her yıl size meyve veriyor. Her yıl size meyve vermeye çalışıyor. Siz onu dövseniz de size meyve veriyor.
El üstünde tutuyorum. Burada gördüğünüz gibi sırık. Ama işte bölgesel şartlar var. Mesela bu, bu tip arazilerde, özellikle aile tarımının yapıldığı yerlerde, ağaçlar yüksek yerlerden tabla yapıldıysa ve taçlandırıldıysa, bu adamlar nerede ne şekilde makine kullanacaklar? Kullanamadıkları için de sırık bizim vazgeçilmez ürün gamımızda yer alıyor. İşçiliği maliyetini düşürür aslında makinalaşma ama maalesef yapmıyoruz. Bu da zeytinin köşesi. Ha gitti işte. Ha biraz sonra biraz sonra Çakır bunun önünden geçecek. Bu ağacın dibinden geçip evine doğru gidecek. Sırığı nerede satıyorlar? Çakır'ın yolunda satıyorlar. Burada böyle makine satan adam görür müsünüz hiç? Hasat makinesi satan görmezsiniz. Ama sırıkçı görürsünüz. Ve makinenin yanında dahi sırığı ille götürüyorlar. İlle bu sırık gidiyor. Bu şey gibi. Kitap okusak da okumasak da yanınızda bir kitap taşıyorsunuz. Kumsala kitap götürüyor ama hiç okumuyor. Olsun, yanında. Sıcaklığı yetiyor. Onun gibi bir şey. Bu böyle sırığın bir sıcaklığı var insanlarda, o şey yapıyor. Mesela birinde biz böyle fabrika şeyle elemanlara makine aldık. Ondan sonra dedi ki sırığı bırakıyorsunuz. Bir gittik vardık öğleyin. Makineler yerde yatıyor.
Makine boz eskimesin diye kullanmıyorlar.
Evet. Niye kullanmadınız? Kullanmadık. Ertesi gün gittik akşamüstü baktık şarjlar dolu hala. Siz bugün de mi makine kullanmadık? Nereden anladınız? Şarjlardan anladık. Ondan sonra ertesi gün öğleyin gittik. Yerde makineler yerde çalışıyor. Boş. Şarjları bitiriyorlar. Ya arkadaş dedim ya. Evet ya. Sektörün en safı benim dediğimde kimse benimle şey yapmasın, yarışmasın.
Siz nasıl safsınız?
Sektörün en safı benim. Sırıkla hasat.
Sen çözemediysen ben çözemem.
Bakın çat. Sene iki bin.
Mavili olan güzel yapıyor da diğeri çok gavurlama vuruyor.
Evet. Yaprak sesi duymamanız gerekiyor hasatta.
Çok usturuplu vuruyor.
Bu da Yunanistan'daki hasat. Bu da Türkiye'deki hasat. Bu da böyle. Eskiden sırıkçıların kendi tınıları vardı. Dedenizin sesini duyardınız. Al işte bu ağaçlardan nasıl makine kullanacaksınız? Zor. Ama biz makineyi istiyoruz. Ve makineyi dökmeyeceği için e, yaprağı gelecek senenin verimini daha şey olacak. Bir de mesela o bendeki gördüğünüz makinelerle bir buçuk tona falan yakın zeytin toplayabiliyoruz dolu zamanda. O yüzden de bunlar çok önemli. Zeytin daha az kırılıyor. Hastalık daha az yayılıyor. Ve olumsuz özellikler daha az. Ve bu nedenle geleneksel hasada göre daha iyi bir yöntemi var. Ama tenteci mesela, tenteci zayıf kalıyor. Tenteci daha hızlı olması lazım. Silkim zeytinlerinde, mekanik hasatlarda. Ama bunu şey yapamıyorsunuz. Buyurun geleneksel hasat, buyurun mekanik hasat.
Ve artık tarımda teknoloji kullanmanız gerekiyor. Mekanize edilmiş sırık aslında bu. Şunlar. Yani böyle çok şey değil. Buyurun. Bakın ekranı. Bunların bir kullanma adabı var. Yukarıdan aşağıya sabit tutmuyorsunuz. Geriye çekerek, geriye çekerek yanaşıyorsunuz. Böylelikle hasadı şey yaparsınız. Aksi takdirde aynı yere vurduğunuz zaman çok filiz kırıyorsunuz. O yüzden de değişken bir şekilde dışarıya doğru çekerek kadın saçı tarar gibi yapacaksınız bunu. Ve bu sayede iş oluyor. Kırılmaz fiber karbon şeyler var, çubuklar var. Dakika devirleri falan filan. Ama yüksek verimli. Ama bunlar mesela bu sene en büyük sıkıntıyı dökmediler. Bir de yaktılar, ağacı yaktılar bu kancalar. Bu kancalı sistemler hiçbir şekilde iyi değil.
Dağıttığı yerlerden patlamış çıkıyor.
Elemanla akşam konuştuk, diyoruz ki bak dedim ya bu makineler yakıyor. Ertesi gün araziye gittiğimde böyle çalıştırıyor. Gazı veriyor, bir de köklüyor. Oo, yapıyor bana böyle göz işareti yapıyor böyle. Benim dalım olmadığı için karışmam. Ama bu dalınızı yakıyor. Ama ülke zarar. Ülkeye zarar.
Yakıyor dediğiniz nasıl bir yer?
Burası böyle iz yapıyor ve yakıyor ve oradan uç tarafı kuruyor.
Yani yapıyor.
Bunlar kompresörlü bilezik gibi.
Ha, bilezik gibi oluyor değil mi hocam? O bilezik atmış gibi oluyor.
Evet. Bunlar kompresörlü yöntemler, birden farklı makineyi işletiyor. Ama şunları arazide taşımak çok zor bu kompresörleri.
Bu arada
Uzadığı zaman da bu sefer de güç elde edemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var.
basınca
Ee, dikkatli almanızı öneririm. Bütün makineleri deneyin. Gidin hangi makineyi arazide görürseniz alın, deneyin. Mutlaka kullanın. Yani bunların hepsini e, şey yapın. Benim dediğimle kesinlikle şey yapmayın. E, ilgilenmeyin. Gidin e, çok rahatlıkla makineleri kullanın. Yere atın makineleri. Çünkü düşürüyorsunuz. Düşürecekler. Sizinkini de düşürecekler.
arabada sallayın.
O yüzden bunların hepsini deneyin. Denemeden hiçbir makineye almayın. Don zararı geçtiği zaman hızlıca don zararından önce yapmış olursunuz hasadı. Makineyle yaptığınız zaman. Kancalı sistem artı bakın sırık. Bak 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 bak. Hmm. Hmm. Bak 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 bak. Oy bir daha vur. Vur canına yandım. Bak bu kısa kesti. Mesela Yanaklarınız böyle yukarıdan aşağıya oynar. Bununla akşama kadar çalıştığınızda gece rüyanızda da sallanmaya devam ediyorsunuz. He? Çok ağır. Ha, değildi. Yani şey değil. İşte bunlar böyle birden farklı ekipmanla gidiyorlar hasada. Şu mesela e, soldaki olan e, ağırlık kafada. Bu yüzden de makine, makine motor orada olduğu için bu sefer de hasat yaparken çok zorlanıyorsunuz.
Bunlardan Türkiye'de var.
Var.
Pelenklerde de yukarıda değil mi?
Hayır. Benekli motor aşağıda. O yüzden de bunların hepsinde şeyler boy uzadıkça sıkıntıya giriyorsunuz. Yerden toplamayı asla önermiyoruz ama yerden toplama vazgeçilemiyor. Ee, böyle dallara şey yapıyor. Köylülere bunu doğru anlatmak lazım. Çay bardaklarında, kahvelerde baktığınızda genelde bankalar görülür. Ama bizim hasat makinelerinde olmasında yarar var. Kancalı, evet, kancalı nereye şey oluyor ona bakmak lazım. Böyle gördüğünüz gibi şeylerin hepsi, tenteleriniz, hasatlarınız doğru şekilde olmalı. Doğru zeytin toplamalısınız. Bu da bizim okulun hasat tentesi. Seyyar. Çekiyorsunuz. İstediğiniz her yere götürüyorsunuz. Ve hasadı çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Bunlar kaç tane soruyorlar ya?
Bilmiyorum ki. iki üç sene öncesinde. iki üç senedir bilmiyorum ki.
Mesela
Bu çok içeri girer. Çok nadir dışarı sıçrar. Çok nadir dışarı sıçrar. Çoğu içeri girer.
Altında şey var.
Serpme yapar. Serpme yapar ama
Kasası var. Ve böylelikle işi kolaylaştırıyor.
çalışıyorsun. Bir metre daha olduğunda şu hale gelecek. Şu
yüz kırk beş bin euro.
Bir de, bir de bunların traktörü takılan modellerinden kuyruklu sanırım.
Evet, şimdi onlara geliyoruz. Yani biraz sonra onlara geleceğiz. Sergi toplama makinesi var. Yerdeki zeytinleri topluyor. Elektrikli süpürge sesi. Bakın. Ha, bu değil, bu başka. Bu kendisi çekiyor. Ba- denizdeki balıkçıların ağları gibi.
Evet, mekanik hasatta mutlaka plantasyon yapınızı değiştireceksiniz. Tacınızı, taç yolunuzu, ağaç formunu, tane karakteri, olgunlaşmayı hepsine göre bir ayrı şey yapıyorsunuz. Hasat zamanının şekli hep sizi belirliyor. Dediğim gibi hasadı geciktirmiyorsunuz. Genç yapraklara, genç sürgünlere zarar vermeden hızlıca topluyorsunuz. Tutunma kuvveti azaltıcı uygulama asla kullanmayın. Ama burada var. Ders notlarında var. Ee, ama bunları asla kullanmayın. Çünkü yapamadığınız anda hasadı kesinlikle hızlıca yere dökülüyorlar. O yüzden de bunları kullanmamaya tercih edin. Ee, kullandığınız zaman zor olur. Ee, zeytinin şey, hasat zamanını kendinizin nasıl ko- şey yaptığını, e, kontrol ettiğini bir önceki derste öğretmiştik zaten. O yüzden de bunları e, bir önceki derste takip edebilirsiniz. Neler yaptığınızı. E, hasadın şekli, el sarsıcı mı, traktörle sarsma mı yapacaksınız? Şemsiyeli gövde sarsıcı mı, bacak arası mı alacaksınız? Pistonlu dar sarsıcı mı kullanacaksınız? Bunların hepsi sizi ilgilendiriyor. Ben dediğim gibi sürgün sıyırıcı öneririm size. Ee, en rahatı onlar. Ee, eğer bu tipte gövde sarsıcı gibi büyük makineler alamıyorsanız. Ee, bunlar seksen doksan santime kadar çok rahatlıkla iş görüyorlar. Ee, ama arazi şekliniz bunda önemli. Ee, çok kolay. Cep telefonu kullanabilen herkes bu tipte makineleri çok rahatlıkla kullanabilir. O yüzden de e, benim önerim bunlar. Ee, biraz sonraki derste de zaten bu tip e, makineleri nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Ee, bunlar önemli e, makineler. Çünkü e, işinizi çok hızlandırıyor. Bir başka yöntem. Evet. Eğleniyoruz tabii ki de. Ee, şey, yani izah bir şey yapamıyorsanız mizah oluyor zaten. Ama artık hasat başka bir yere gidiyor. Gövde zeytinde yapmanız imkanlı. Bu makinelerin üretimleri ilkleri pahalı oluyor. Sonra talepler arttıkça fiyat ucuzlayacak. Belki Edremit'te sanayide tornacılar bile yapacak bunu. Bilmem. Edremit'te tornacılara niye şey yapıyorsun, hafif alıyorsun? Allah Allah. Sonuçta git bak bakalım şey sanayisine, Konya'ya. Burada Çin'de şey hasadı, narenciye hasadı. Drone da taşıyorlar.
Ve başakçılık.
Tarlada. Öyle diyorlar.
Sen sabah mı çıkıyorsun başa?
Sabah çıkıyor, sabah çıktık.
He.
Dünür var yanımda, dünür var. Bir de toruncuk var, oralarda geziyoruz.
Orada ha, onu da gördüm.
Ha, oralarda, şuralarda, onlar.
Ha.
Geziyoruz işte bir kova o tarladan, iki kova bu tarladan.
E nereye tutuyorsunuz bunları? Nasıl götürüyorsunuz?
Bunları alıcılar var, alıcılar.
Alıcıları var.
Makineler alıyor.
He.
Kışın zeytin alanlar alıyor.
İyi.
Onlara satıyoruz işte ekmek parası, ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Topla bakalım teyzem sen ya. Ben.
İşte böyle bul, bulursan iyi, bulmazsan ama böyle eğil kalk, eğil kalk akşama kadar eğil kalk biz.
Ama bak bu çiftçilikte köyde evde şeyde oturacağına, evde kahvede oturacağına git tarlanla uyu derler ya.
Ama şimdi bir de yasak var, yasak bize.
Ya sana nereye yasak var ya? Nereye ya?
Covid zamanı bir de.
Senin öyle bir yasağın mı olur ya?
E, yasak yasak, maske takınmak, takınmamak yasak. Evden çıkarıp
Ya sana kim karışır ya? Sen tarımsal üretimin içindesin ya.
biz köyde olduğumuz için çıkabiliyoruz işte böyle başak yerine bile tarlaya bile. Çünkü tarlada kimse yok birbirine.
Ot da topluyorlar. Esas güzel tarafı.
Nerede kimden saracak? Bana benden kime saracak? Tarlada burada hastalık.
Evet.
Bak hastalık kime saracak?
Doğru söylüyorsun ya.
Doğru söylüyorsun.
Evet, o yüzden çıkıyoruz işte, ne yapacağız?
Hay Allah razı olsun, emeğinize sağlık ya.
Ne yapacaksın sen?
Baksana ya.
Nereye götürüyorsun?
Biz buluruz yapacak bir şey bakalım ya.
<laughs>
Bu tabii kuşlar da yediği zaman şey yapıyor. Bu arada hakikaten çok büyük emek istiyor. Ee, yani işin şey kısmı. Hiç böyle bir sofrada yediniz mi bilmiyorum.
Çok.
Ya inanılmaz. Ben zaten böyle gördüm açım ben derim. Hop yanaşırım. Hiç affetmem. Hemen anında yanaşırım. Ee, tütün tarlasında ben böyleymişim. Bizimkinden sonra ben biraz daha büyüdükten sonra tütün işini bıraktılar. Tütün yapmıyorlar artık. Sonra zaten kota geldi falan. Tütün tarlalarını zeytine çevirdik biz. Hasat zor iş ya.